Kusura bakma şimdi her şey böyle üst üste gelince hani...
Tamam. Bir şartla. Benimle bir çay içeceksin, konuşacağız.
Ya sen hala orada mısın ya?
Lafımı kesmek, gitmeye çalışmak yok. Anlaştık mı? Teşekkürler.
Eyvallah.
Sen değil, ben bitirene kadar.
Ya o zaman söyle ne söyleyeceksen hadi.
Dün akşam karakolda bana bir şey söyledin.
Ne söylemişim?
Herkes gibi sen de işine bak.
Ne güzel söylemişim işte öyle hep zaten.
Herkes öyle mi yaptı? Sana, annene, size. Herkes gördü ama işine mi baktı?
Ne alakası var ya? Hem sen psikolog musun? Bu nasıl sorular böyle ben anlamadım ki. Bak öyle çocukluktan kalma yara mara yemişim ben yarasını ha. Geçeceksin o işleri.
Ya sen niye benim aklımı okumaya çalışıyorsun? Ben öyle mi dedim sana? Dün sen konuşmayınca ben mahalleye gittim. Konu komşu bir şey anlatır diye.
Ha. Ha şimdi anlaşıldı durum o zaman. Bayılırlar ha öyle arkadan konuşmaya. Nasıl olsa benim anam öldü ya böyle. Ah cennet vah cennet değil mi?
Konuşmadılar. Konuşmalarına gerek kalmadı. Ben gözümle gördüm. Baban kavga ediyordu yine. Ablanın kaynı galiba.
Mehmet abiyle.
Hı. Hatta kavga sırasında ablan yere düştü.
Mevzu neymiş peki onu öğrenemedim mi?
Bilmiyorum. Bana gördüklerim yeter.
Tamam görmüşsün işte bak biz böyle insanlarız. Notunu da vermişsin. Ben ne söyleyeyim sana ne istiyorsun benden?
Sen babana bıçak mı çektin?
Ha çektim ne oldu?
Nasıl oldu? Yani babanın elinde sana zarar verecek bir şey var mıydı?
Annem vardı annem. Yetmez mi? Söylemedi mi o komşular sana? Hadi bana müsaade.
Sen anneni mi korumaya çalışıyordun?
Baban annene zarar vermeye mi çalışıyordu?
Ya senin derdin ne ben anlamadım ki seni. Açık açık konuşsana benimle.
Yardım et işte bana. Şikayetçi ol babandan. Benim tek derdim otopsi kararı çıkartmak. Gerçekleri bilen tek kişi annen.
Ya tamam yeter bu kadar. Yeter, benim annem gerçekleri söylemek için çok geç kaldı, tamam mı? Bırak şunu. Haydi ben kaçıyorum, sana kolay gelsin, Allah'a emanet.
Annenin saçı mı o? Ha? Ya bak bana yardım et. Eğer mektupta yazılanlar gerçekten doğruysa... Ya sen babanın ceza çekmesini istemez misin?
Bak, benim annemin tek vasiyeti buydu. Yılmaz benim saçımın teline hasret kalsın demişti. Kaldı bak. Benim bu saatten sonra annem için yapabileceğim hiçbir şey yok. Bak Zeynep, ben sana bir şey daha söyleyeyim. Bunu unutma. Benim annem, ben kendimi bildim bileli tek gözü açık uyudu. Anladın? Şimdi iki gözü de kapalı, rahat rahat uyusun. Sen bari rahat bırak.
Sen peki rahat uyuyabilecek misin?